Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte P C toplama rehberinin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu sefer bütçemiz arkadaşlar iki bin lira. iki bin T L. Artık ne dersiniz? İsterseniz hemen başlayalım. Bakalım mikrofon nasıl olacak merak ediyorum. Hemen anakartımıza başlayalım arkadaşlar. A M D topluyoruz gene. Bu videonun son, sonunda Intel toplamaya çalışacağım. Direkt anakartımız Asus M beş A yetmiş sekiz L M L X üç A M D uyumlu E M üç Plus soketli D D R üç bin sekiz yüz altmış altı megahertz'e kadar destekleyen bir anakart arkadaşlar. Maalesef bunu almak zorunda kaldım. Bunun daha üstündeki fiyatlarda da iki yüz yirmi iki yüz otuz liralık anakartlarda da U S B üç sıfır yoktu. Bakacak olursa zaten dört tane U S B iki sıfır var. Başka bir şey yok. Pek iyi bir anakart değil. Toplarsanız bunu almanızı tavsiye etmiyorum yani. Yani E M üç Plus uyumlu alacaksınız. Biraz daha paraya kıyıp daha iyisini alıyor. dört tane U S B iki sıfır portu var. Başka bir şey yok yani. Bence yeterince iyi değil. İşlemcimize geçelim arkadaşlar. İşlemcimiz güçlü bir işlemci. A M D F X X altı altı bin üç yüz E M üç Plus üç nokta beş gigahertz hızında çalışıyor. on dört megabit ön bellek ve sadece doksan beş lira.
Avrupa'nın en çok kazandıran, Türkiye'nin en büyük bahis sitesi YouWin'e hoş geldin.
otuz iki nanometre kalınlığında Kulu geliyor zaten. iki yıl garantisi var falan filan. Bunları zaten biliyorsunuz. sekiz çekirdekli bir işlemci.
YouWin'e kayıt olmak çok kolay. Site üzerindeki kayıt formunu doldurarak sadece iki dakikada YouWin hesabını oluşturabilir ve hemen
Güçlü bir işlemci yani bu fiyata. Bu videonun sonunda dediğim gibi Intel toplamaya çalışacağız. RAM'lerimize gelecek olursak RAM'lerimiz daha önceki bin beş yüz liralık sistem toplama rehberindeki gibi Kingston HyperX X konuşamadım. iki çarpı dört gigabit bin altı yüz megahertz C L dokuz RAM'ler, görünüşleri çok hoş. Neden bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Kasaya gelecek olursak gene bir önceki videodaki Frisby F C seksen sekiz altmış beş G beş yüz watt yanında güç kaynağıyla gelen bir kasa. Bayağı güzel. Gene A M D topladığımız için bu kasayı tercih ettim. <clears throat> Birazdan Intel toplayacağımızda bu kasayı tercih etmeyeceğiz. Ve gene hard diskimiz, yani hafızamız bir terabaytlık Seagate'in bir önceki videodaki Barracuda altmış dört megabit ön bellek SATA üç sıfır destekliyor. yedi bin iki yüz R P M hızında güzel bir nasıl diyeyim, hard disk bu da. Ve geldik en merak edilen konu. En merak edilen konu ne? İşlemci soğutucusu değil mi? Şuna gelelim. Ekran kartına daha yani işlemci soğutucumuz arkadaşlar A M D olduğu için stok fanı pek kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani ısınma sorunu olabiliyor genelde. İşlemci soğutucumuzsa Xigmatek T R S D dokuz yüz altmış iki Intel ve A M D uyumlu. Aşağıya baktığınızda hiç şey yazmıyor da. Ha, A M D yazıyormuş burada. Tamamdır. Böyle bir şey, nasıl diyeyim, işlemci soğutucusu. Ve geldik en merak edilen konu.
Ekran kartı aşırı güçlü bir ekran kartı arkadaşlar. M S I A M D Radeon R dokuz üç yüz seksen Gaming iki gigabit G D D R beş iki yüz elli altı bit iki gigabit ön belleği var. V RAM var, pardon, ön bellek ne? M S I'ninkini seçtik arkadaşlar çünkü Twin Frozr aşırı güzel bir soğutma sistemi. Alacaksınız ne Sapphire'inkini ne Asus'unkini alın, M S I'ninkini alın derim ben size. Özelliklere bakacak olursanız burada belki çekirdek hızı ve bellek hızı gö-, düşük görünüyor olabilir. Evet. O zaman fiyatı bu kadar olmaz. Gidersiniz R yedi iki yüz altmış X alırsınız Sapphire'in modelini. Çekirdek hızı bin yüz elli, bellek hızı altı bin beş yüz mü? Yani öyle bir fark var. Bu ekran kartı aşırı güçlü arkadaşlar. Yani, e, nasıl desem, G T A beşte high ayarlarda ya da very high ayarlarda öyle farklı. Burada da video yükleniyor. E, yüz yirmi yüz otuz F P S alırsınız yani bununla. Bu işlemciyle rahat alırsınız. Zaten burada özellikleri falan yapmış. Zero Frozr falan filan. Bayağı güzel bir ekran kartı arkadaşlar. Hepsini topladığımız zaman bütçemiz iki bin liraydı. Az bir şeycik kaçtı. iki bin elli yedi lira oldu. Böyle bir sistem. Bunu size tavsiye ederim. Sırada hemen Intel şeklini toplayalım bunu. Intel'inkini toplamamıştım. O yüzden biraz zorlanabilirim. Yani zorlanabilirim derken biraz daha uzun sürebilir. Intel uyumlu. Ama önce işlemcimizi almalıyız. Durun. Burada gene hata yaptık. Önce işlemci arkadaşlar. Çünkü işlemcinin, işlemcinin L G A kaç bacak olduğunu bilmeniz lazım. i üç alacağız işlemciyi. Tabii ki i beş alacak kadar para yok. Ben sepeti boşaltmadım. Neyse boşaltayım. Hmm. Pentium tabii ki almayacağız. Bu işlere bakıyorum. Pentium G otuz iki elli sekiz tavsiye etmiyorum. En fazla bir buçuk iki yıl yaşar. Sonra çöp olur gider. Öyle bir işlemci. i üç kırk otuz şu neydi? altmış bir sıfır. Hmm, daha iyi, bunu alalım. Zaten az bir fark var. Core i üç altmış bir sıfır sıfır. altmış bir sıfır sıfır. altmış bir çift sıfır. üç nokta yedi gigahertz ön bellek, üç nokta yedi gigahertz'inde çalışıyor. üç megabit ön bellek. dört çekirdekli bir işlemci. İşlemci ön bellek altı yazıyor. Burada üç yazıyor. bin yüz elli bir L G A bacağı var. Hemen o zaman anakarta gelelim. Lan, ha. What? Kendine gel. Tamam, anakart. Ee, Intel uyumlu L G A bin yüz elli bir bacak olmalı. Ben şunları bir çıkartayım ya. Kafama takıldı. F X altı bin iki yüz. Zaten bu anakartı hiç sevmedim. Bunu almayın. Bunun fiyatını olanlar var. Onlarda da dört tane U S B iki var. Başka bir şey yok. Çok boş değil mi sizce de?
Yani bu kalsın zaten. Bu gene olacak. Bu da olacak. R dokuz üç yüz seksen olur mu bilmiyoruz. Bu sefer Nvidia alacağım ben. Ekran kartını aynen doğru. <clears throat> İşlemcimiz duracak. Ha, videoyu açtım yanlışlıkla. bin yüz elli bir bacak uyumlu. Hemen gelelim anakartımıza arkadaşlar. Anakartımız Intel uyumlu. Pek fazla bir şey almamanız. Bunu alacak param mı var bizde? Biz iki bin lira sistem topluyoruz be. <laughs> iki bin lira anakarta vereceğiz. O kadar para verilir mi ya? Bence verilmesine gerek yok o kadarına. Boşuna yani. Bakalım. yüz elli bir bacak değil mi? Gene unuttum. Gene. bin yüz elli bir aynen. Hemen gelelim o zaman. <clears throat> bin yüz elli beş ne be? bin yüz elli beş bacak mı olur? bin yüz elli, bin yüz elli, bin yüz elli, bin yüz elli, bin yüz elli. Tamamdır. En ucuz bu diye bunu alacağız arkadaşlar. M S I H yüz on M Pro V D Intel Intel H yüz on sekiz Micro A T X işlemci tek teknolojisinin Celeron yazdığına bakmayın. RAM tipi D D R dört. Bu da güzel olacak. Soket bin yüz elli üç, ay bin yüz elli bir, iki bin yüz otuz üç megahertz'e kadar çıkıyor. dört tane U S B üç sıfır, sekiz tane U S B iki sıfır var. İşte anakart dediğimiz bu olacak arkadaşlar. M S I yaptı mı yapıyor ya harbiden. Anakart dediğimiz bu olacak. Unutmayın RAM'lerimiz D D R dört. Bu sefer farklı olacak belleklerimiz. Hemen gelelim belleklerimize arkadaşlar. Haydi haydi. dört çarpı iki tabii ki. Bir tane mi var? Ve D D R dört. Wow. Fiyat şekil. dört çarpı iki demesek, D D R dört desek. Hmm. Yok, sekiz gigabayt yazdım zaten hepsi çıkıyor da. Şöyle bir yapayım. iki yüz. Hmm, hemen şöyle yapalım. Fiyata göre artan Corsair yoksa iyi de. G-Skill var. Reaper. Nasıl okunuyorsa. Ha, tamamdır. Bunu alırsınız. Ee, maalesef hızını biraz düşürmeniz gerek. C L oranları yüksek. Zaten anakart iki bin yüz otuz üçe kadar destekliyor. Herhalde tam hatırlamıyorum onu. Neyse. Yani aklıma gerçekten gayet performans ürünler demiş arkadaşım biri. Bunlar zaten güzel. G-Skill güzel bir marka. Hemen alalım bunu. dört çarpı iki zaten. Güzeldir. Candır G-Skill. O zaman geriye ne kaldı? Bilgisayar ve şey. Bilgisayar, ekran kartı ve Güç adaptör. Öyle diyeyim artık. Ee, Frisbee'nin mavi olanını alacağız. Mavi gel buraya gel. Güzel duruyor ya. Güzel kasa. Bekliyor. bin dört yüz lira, altı yüz lira kaldı. <laughs> altı yüz lira kaldı geri arkadaşlar. Bunun parası zaten büyük olasılıkla hepiniz düşünmüşsünüzdür. Bu da bir G T X dokuz yüz elli parası.